Bildirim geldi Caner abiye. Ne geldi abi sana bildirim?
Erencan Seval şimdi yayında.
O yayında kim var acaba ya? Bir baksak mı abi?
Ne?
O yayında kim var bir baksana.
Tam sis, sisli yalnız çıksana. Oğlum yayında kim olur? Nereden bakacağım? Başlat. Tam bir kişi var yayınımda.
Al. Caner abi beni bir takipçi yapalım be.
<clears throat> Yonca gönderdim sana.
Ne abi?
Yonca gönderdim sana yonca.
Sen çok yaşa.
I need a weapon.
Olmuş, olmuş, olmuş,
Uyur gezerim sen. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Ve bende M S var. Aldım militariyi.
Sen atla ya, benim biraz işim var, monitörü ayarlıyorum.
Monitörde ne sıkıntı var abi?
Yok bir sıkıntı da abi. Başka modlara deneyeceğim ya.
Uçağı, uçağı yine ben aldım. Satın aldım abi uçağı.
Manzara modu, sinema modu, R T S R B G modu, F P S modu.
F P S al. En iyisi F P S.
<clears throat> Senin monitör yüz kırk dört hertz mi?
Hı hı. K F C Milok merhaba, iyi yayınlar. Sağ ol kardeşim. Hoş geldin yayına.
<clears throat>
Sana zahmet olmazsa takip edersen sana zahmet çok güzel olur.
Solumuzda bir kişi var. Bizden aynı. Şu adam vur, silahını.
Al abi senin dördü. Mert sağ ol. Tekrardan.
<clears throat>
<clears throat> Adama bir tane bir kafa atmışım az önce.
Bir dakika.
Ses var. Karşıda ses var.
O adam sağda değil bak. O yanda da var.
Bak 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 bak.
Burada.
Burada gözüküyor bak, baktan silah gözüküyor.
Tamam bekle bir. Ben de kör oldum amına koyayım.
Açıktan rushlıyorum. Canı bir. Teşekkür ederiz. K F C Mirok. Burada altmış iki var mı abi onda?
Ne var bak. <clears throat>
İşaret abi.
M yedi var burada. Şey M, M yirmi dört var.
M yirmi dördü alırım. Neredeydi?
Yanımda. Oğlum bende oyun çok kasıyor şu an ya.
Ben de kasmıyor. Orta C dolu.
Ee, C'de de var. Gelsene benimle. Benden gel.
Arkaya mı oynayacağız?
Aynen.
Buradan oynuyorum.
Marked a location. Enemies ahead.
Gözlem var mı?
Gözlem yok bence.
Aa, adam burada gördüm.
Enemies ahead.
Keşke bekleseydim.
Vur onu. Aşağı düştüm ben.
Ee, gelmiyor şu an. Dur abi dur, gösterme, hiç gösterme. Bak şu köşede.
Watch out.
<clears throat>
Bak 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 çıkmaya başladı.
Ulan ne oldu bana? Baygını çektin değil mi? Ulan adama bir tane atamadım.
Hı hı.
Ben de diyorum neden?
Ben vurdum adamı.
Baygını mı vurdun, adamı mı vurdun?
Canı yok. Ay canı yok ha canı. Ay bitiriyor lan. Acil beni tut. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Helal.
Of.
<clears throat> Yok ha.
<laughs> Ananı sikeyim.
Ha, bot geliyor. Sakın bırakma. Ananı. O bot beni vurursa öldük tabii.
Vurdular vurdular, Allah'tan vurdular.
Vurdular mı? Yok ya.
Adam vurdu. Başka adam vurdu. C'den vurdular.
Ha, görüyorum adamı. Mermim bitti benim ya. Hiç nasıl çekme oynadı gördün değil mi?
Hmm, yedi altmış iki ister.
Gösterme, adam bakıyor bize. Ben beş elli altıda.
Bende de beş elli altı silah var işte.
Ay adam beni biliyor ya.
Hop. Sol. Açıkta abi adam vurabilirsin aslında.
Biliyorum. Biliyorum biliyorum. Sen cover'da kal.
Satarsan.
Cover'dasın değil mi?
Hı hı. Açıkta vurdun onu. Sen yaparsın hadi.
Adamda kaç can var ya? Çok merak ediyorum canını ya. Varmış daha canı ya bu Uzi'nin. Kanka bir de önümdeki tel var ya, bütün mermiler oraya vuruyor ya. Ben, M dört olsa mermi. Başla.
<laughs> Ben senin tamamına.
Senin Caner'in ve Berke'nin ta amına koyayım. Caner'in ve Berke'nin ta amına koyayım.
I need a weapon.
George Bull alsana ya. Neyse. Isındırdı elimizi. Aa, bende M S var ha.
Buradan Sayın Caner'in ve Berke'nin Buradan Sayın Caner'in ve Berke'nin ta amına koyayım.
Hmm.
Kimi?
Sayın Caner'in ve Berke'nin ta amına koyayım.
<laughs> Caner abi ne diyor bu ya?
İşaretini kaldırsana. <laughs>
<laughs>
Kal bana bir dayanak da dayanamam.
Ha, aman. Yok. Hiç halim yok. Mecalim yok.
Ya hangarlara iniyorlar iki kişi de.
Sen ben en sağ alıyorum, sen de en ortadakini al.
Ben çok kötüyüm yani.
Adam V S S'yi aldı. Amına koyacağım ya. Sikerim anasını bacısını böyle işte.
Can amına koyduğumun evladı ya. Yanmadın mı? Yanmadı ya. Silah gitti.
Adam önümden V S S'yi çekip aldı. Anasını kaydırayım onu. Tövbe tövbe ya.
Ne kadar kötü ya. Ben çok iyi atladım aslında ama inemedim la. Yapılaydım.
Önümden silah aldı adam. Önümden direkt amına koyayım böyle. Pingvinin anasını bacısını.
Neyse hızlı hızlı başlayalım.
Sikeceğim ya. Amına koydum herif. Pingvinin de amına koyayım. Caner abi.
Hı.
Ne yaparsın? Atmadık o lobiye.
At, at.
Atak mı? Neden atacağız abi ya?
Neyse atma at. Neyse atma.
Attım abi ben artık. Coaching'imiz yok mu be? Ben hemen geliyorum.
Hazır.
Çok merak.
Lan.
Hmm.
Prison mu?
Hmm, atla ya.
Acaba benim yayında delay var mı?
Ne?
Delay var mı acaba benim önümde?
<clears throat> on saniye falan delay var.
Delay. Nereden bakacaktım bir dakika.
Ya iPhone şarj aletleri zaten sıkıntılı aşkım ya. Vallahi billahi. Oyundayım aşkım bu arada. Şu an çevrim içiydim. Yani istersen atabilirim. Çocuklar videolar atıyorlar aşkım. Geziyorlar. Bir şeyler bir şeyler. <clears throat>
Lan kimse gelmedi mi?
Nasıl arabamız var?
Oh.
Var mı kimse?
Yok abi kimse yok.
Hmm.
Kahretmesin ya. Of of. Camper camper.
Ha, burası hep kopuyor aşkım evet.
Ses var.
Bak.
Oha. Oha.
Yapma be. Onu ne avradım.
Abi adam ölmemişti en son.
Bug'da kalıyor işte de. Ha, bu da onun arkadaşıydı.
Adam bot, bot gibiydi ya. Oo. En son var ya.
Biliyorum. Vay amına koyayım. Diğer tarafa geç. Diğer hangarda. Bir tane de bot var ha burada. Bu da bot. Burada lan. Yere yatmış amına koyayım. Yere yatıp beni bekliyor. Buydu, bu mu, bu muydu seni vuran?
Dans ediyor. Dans ediyor amına koyayım. Sanıyor ki oyun oynadım onu. Ah! Neyse ya iyi oldu zaten, adam adam yoktu amına koyayım. Başla. Paçinki'ye atlasana. Paçinki'ye atla ne, ne bileyim ya. Bendim kankam. Ben şimdi oyunda girdim. Sen niye böyle? Ya aramadınız ki oğlum. Ben size dedim ki beni arayan geleceğim. Kanka Kur'an çarpsın benim aklıma bile gelmedi. Şimdi aradın da aklıma geldi ha. Neredesiniz oğlum? E, tamam oğlum arayın dedim geleceğim dedim de benim için sıkıntı yok.
E, tamam oğlum arayın dedim geleceğim dedim de benim için sıkıntı yok.
İşten kaçan yok oğlum.
İşten kaçan yok.
Niye, niye beni aramadınız? Niye beni aramadınız oğlum? Oğlum ben saat dokuz onda uyanıyorum amına koyayım. Ee, ben dedim ki beni arayın ben gelirim amına koyayım. Basayım içimize. İyi tamam bakalım. Ararsın beni dışarı çıkınca. Hadi görüşürüz. Haklısın niye ararsın amına koyayım salağa ya. Selamun aleyküm. Bu arkaya da iki üç kişi indi. E ben nereye alacağım? Bekle beni. Adam senin evine girdi.
Bitirme.
Yok be abi, ben oynamam bu oyunu.
Aman.
Amına koyarım böyle oyunu ya. Canı bir ya, canı bir ya. Amına koydum. Kasıyor amına koyayım şey.
Nasıl bitiriyor? Neyse bekle bakayım.
Selamünaleyküm.
Yoksa.
<laughs> Abi evde
Ne?
diyorsun ya ben de yatıyorum ne suçum var.
Ee, neyse. Onu onu sikeyim. Bak nasıl uçtum. Bak mermiye bakma baktım resmen. Helal olsun la çocuğa. Eren az kendine gelsene oğlum. Vallahi bak o Kur'an çarpsın oynamıyorum ha. Vallahi billahi oynamıyorum bak. Adamın canı bir diyorsun kırk dokuz vurmuşsun adamı.
Geliyor.
Bilmiyorum. Kesin bak. Ölürsen oynarım ha diyeyim. Amına koyayım kendine.
Ne olmuş? Nasıl bir şey bu ya?
Al George Bull'u ya.
Amına kodumun pingi abi sakin durmuyor ki, sakin durmuyor. Hep hep kıpraşıyor.
I need a weapon.
Yeter artık yani, vallahi yeter.
Ne bileyim.
Çalsaydı abi ya, neden kapat? Baksana abi yüz yirmi, yüz altı.
Yayın açtın diyor oğlum.
Ya yayın açtığım zaman da çıkmazdı abi. Normalde altmış sekiz yetmiş iki üstü yoktu.
Hmm, kalabalık ha. Kalabalık. Aynı yere iniyoruz adamlarla. Hayırlı olsun. Orada silahlar var. Bir tanesini bana bırak, bir tanesini sen al.
Solda da var abi. Ne tarafa çıksak ki şimdi?
Güzel. Tamam. Çıkma çıkma bekle. Bekle bekle geliyorlar.
Arka geliyor. Sol geldi.
Ha, önümüzde lan.
Marked a location.
Bomba atacağım bekle. Senin an al. Arka vurdu beni. Neyse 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 tamam sen önüne bak. Önüne bak. Aa, arka geldi. Oğlum nedir her yerden sıkışıyor.